Gitmek kolay olsaydı ne sen arkana bakardın ne de ben. Ama tecelli ecel tescil eder kalbi. Ne sen bana gelirsin bu kırıklarla, ne ben güvercin kanadından tutarım kalbinin. Fırtınalarımızla dağıttık dağıldık. Kendimize çok gördüğümüz sevgiyle boğulduk. Birbirimizi sevgimizle dövdük. Sağanak gönül yağmurunda ağlaştık. Birbirimizin çamuruna battık. Ne sen çıkabiliyorsun ne de ben şimdi. Kaza kurşunum senden yetim. Çünkü debeleniyorum. Zamanın kum saatine battım. Galiba ben çıkmazlardayım. Senin çıkmazında. Seni bilmem ama ben berbat bir can kaybındayım. Canım batıyor kaburgalarıma canım. Onun için bir pencere aç bana kapattığın yüreğinden. Ben dışarıda, sen içerimde yaşa. Ben çekiliyorum ayın benden çekildikçe. Denizin yorgun dalgaları ya da ne varsa kirlettiğim. Gönlün kenarında, yüreğin kıyısında, kapında, gönül pencerenin dışında beklerim. Beklerim, içerimde sen yaşa. İstersen uzatırsın ellerini. Sen uzatmadıktan sonra ellerini, sen içerimde, ben soğuk kalple, dışarıdayım bu saatten sonra. Sana yazdım Gılgamış destanı gibi. İçimden bir sen daha çıkar benden. Ben seni hak etmedim. Evet, ben seni hak etmedim. Bundan başka söz söylenmez ki. Ben dışarıda, sen içerimde. Allah'a ısmarladık. Uzanırsan tutarsın. Dışarıda olacağım. Sen olacaksın içimde ıslanmaya razıyım. Sen olacaksan içimde ıslanmaya razıyım. Çünkü dışarıda olan benim. Sigara dumanıyla gri perde senin tarafında ve görmek istersen beni bir burun mesafesi uzağındayım. Eminim benim gibi sen de şimdi elini burnuna götürüyorsun. Sen hep olacaksın içerimde. İnanmayacaksın belki ama olsun. Birbirimize iyi gelemiyoruz her nedense. Sen arkanı benden topla. Gönlümüzün ortasına ant dikelim bu gece. Ara sıra sularım gündüz. Güneş ararız birbirimize. Gönül çiçeklerini soldurmayalım. Dört tarafım yorgun. Dört yanımda aklındasın. Dört tarafım yorgun ve dört yanımda aklımdasın.
Kahretsin, aklımdasın ve sen bunun farkındasın. Vefasızlığını affedemedim. Sana olan zaafımı hazmedemedim. Aramazdım, sormazdım. Seni tanımazdım bile. Sen benim koynumda beslediğim yılan bile olamazdın.